Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ın öldürülmesinin yankıları sürerken Amerika'da eski Pentagon yetkilisi Michael Rubin kaleme aldığı yazıda Cumhurbaşkanı Erdoğan için skandal ifadeler kullandı. Rubin, "Asıl soru Hamaney, Erdoğan ya da diğer bölgesel terör efendilerinin artık yürüyen ölüler olabileceklerinin farkında olup olmadıkları" dedi. Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a düşmanlığıyla bilinen Amerikan Girişimcilik Enstitüsü üyesi ve eski Pentagon yetkilisi Michael Rubin yeni bir skandala imza attı. "Yürüyen ölü İran'ın Hamaney'i mi, Türkiye'nin Erdoğan'ı mı" başlıklı küstah bir yazı kaleme alan Rubin, haddini aşan ifadeler kullandı. "Endişelenmesi gereken tek dünya lideri Hamaney değil" diyen Rubin, Erdoğan Hamas'a desteği bir marka haline getirdi. Hamas liderleri İstanbul'daki ofislerinden açıkça saldırı planlıyorlar. Erdoğan NATO üyesi olarak statüsünün kendisini koruduğuna inanıyor olabilir. Ancak İsrail'e doğrudan ya da vekaleten saldırırsa NATO'nun beşinci maddesi uygulanmayacaktır. Ya da sorumluluk iddiası olmayan bir suikastin bunu tetikleyeceği açık değildir değerlendirmesinde bulundu. Orta Doğu'da kırmızı çizginin kalmadığını vurgulayan Rubin, asıl soru Hamaney, Erdoğan ya da diğer bölgesel terör efendilerinin artık yürüyen ölüler olabileceklerinin farkında olup olmadıkları dedi.